Bu itiraf sadece bir anne sevgisi değil, büyük bir gerçeğin ilanıydı. Çünkü Arda Güler'in annesinin Real Madrid Confidencial'a verdiği röportaj sadece bir ailenin mutluluğunu değil, Xabi Alonso dönemindeki büyük dönüşümün en samimi tanığının şahitliğini ortaya koyuyordu. Bu tür Real Madrid aile hikayelerinin devamını görmek için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve Arda Güler Hikayeleri kanalımıza abone olmayı unutma. Çünkü bu annenin itirafının asıl derin anlamları daha sonra geliyor. Bu duygu dolu itirafı anlatmadan önce size bu açıklamanın neden bu kadar önemli olduğunu söylemeliyim. Çünkü bir annenin oğlu hakkındaki sözleri sadece duygusal değil, Real Madrid'in geleceği hakkında çok net ipuçları veriyordu. Henüz kimse bilmiyordu ki bu röportaj Real Madrid yönetimini bile etkileyecekti. Ama asıl büyük sürpriz daha sonra geliyor. Çünkü bu açıklamalar Arda'nın kariyerinde çok daha büyük değişikliklere işaret ediyordu. Real Madrid Confidencial'in spor yazarı Maria Lopez, Arda Güler'in ailesiyle özel bir röportaj yapmaya karar vermişti. İlerleride göreceğiniz gibi bu röportaj Real Madrid tarihinin en samimi aile açıklaması olacaktı. Arda'nın annesi Aslıhan Hanım, Madrid'deki evlerinde gazetecileri kabul etmişti. Gözlerinde mutluluk, sesinde huzur vardı. Henüz Maria bilmiyordu ki duyacağı sözler Real Madrid camiasını çok derin etkileyecekti. Nasılsınız Aslıhan Hanım? Arda nasıl? Çok iyiyiz. Arda çok mutlu. Ve işte o mutluluğun sebebi çok yakında açıklanacaktı. Bu sezon nasıl geçiyor sizin için? Aslıhan Hanım durakladı. Gözlerinde bir parıltı belirdi. İlerleride anlayacağınız gibi bu duraksamanın çok önemli sebepleri vardı. Bu sezon çok farklı. Geçen sezonla karşılaştırılamaz. Ne gibi farklılıklar var? Henüz gazeteci bilmiyordu ki alacağı cevap Real Madrid'deki büyük değişimi özetleyecekti. Arda çok daha mutlu, çok daha umutlu. Bunun sebebi ne? Ve işte o an büyük itiraf gelecekti. Xabi Alonso. Bu iki kelime odayı değiştirdi. İlerleride göreceğiniz gibi bu açıklama Real Madrid'de çok büyük yankı uyandıracaktı. Xabi Alonso ile ilgili ne düşünüyorsunuz? O sadece teknik direktör değil, o bir baba figürü. Bu sözler Maria'yı şaşırttı. Henüz fark etmiyordu ki bu sadece başlangıçtı. Nasıl yani? Xabi, Arda'ya sadece futbol öğretmiyor, hayatı öğretiyor. Ve işte o açıklama çok daha detayına inecekti. Geçen sezon nasıldı sizin için? Aslıhan Hanım'ın yüzü değişti. Hüzün belirdi. İlerleride anlayacağınız gibi o dönem aile için çok zor geçmişti. Ancelotti iyi bir insandı ama Ama ne? Ama Arda'yı anlamıyordu. Bu karşılaştırma çok şaşırtıcıydı. Ne demek istiyorsunuz? Ancelotti, Arda'yı sadece oyuncu olarak görüyordu. Xabi onu insan olarak görüyor. Henüz gazeteci bilmiyordu ki bu fark çok daha detaylı açıklanacaktı. Ve o detaylar şimdi gelecekti. Evde nasıl bir değişim gözlemliyorsunuz? Arda bambaşka biri oldu. İlerleride göreceğiniz gibi bu değişim sadece futbolla sınırlı değildi. Nasıl bambaşka? Daha gülüyor, daha konuşuyor, daha umutlu. Geçen sezon nasıldı? Geçen sezon sessizdi, üzgündü, sürekli düşünüyordu. Henüz açıklanmamış ama çok önemli detaylar vardı. Şimdi ne fark var? Ve işte o farklar tek tek açıklanacaktı. Xabi Alonso onunla nasıl iletişim kuruyor? Her gün konuşuyorlar. Bu açıklama çok şaşırtıcıydı. İlerleride öğreneceksiniz ki bu iletişim çok özel bir bağ yaratmıştı. Her gün mü? Evet. Xabi ona sadece teknik şeyler değil, hayat tavsiyeleri de veriyor. Örnek verebilir misiniz? Henüz anlatılmamış ama çok değerli örnekler vardı. Bir gün Arda üzgündü. Xabi onu aradı. "Sorun ne evlat?" dedi. Bu detay çok etkileyiciydi ve daha nice örnek vardı. Xabi ona evlat mı diyor? Evet ve bu Arda'yı çok mutlu ediyor. İlerleride anlayacağınız gibi bu kelime Arda için çok anlamlıydı. Neden bu kadar önemli? Çünkü Arda babası gibi hissediyor onu. Bu itiraf çok duygusallaştırmıştı ortamı. Henüz gazeteci bilmiyordu ki bu bağ çok daha derine gidiyordu. Ancelotti hiç böyle davrandı mı? Hayır. O sadece Arda derdi. Bu fark çok büyüktü ve bu farkın etkileri çok daha büyüktü. Evde futbol konuşuyor musunuz? Artık çok daha fazla. İlerleride göreceğiniz gibi bu konuşmalar çok özel içeriklerdi. Xabi döneminde ne değişti? Arda artık heyecanla anlatıyor antrenmanları. Geçen sezon nasıldı? Geçen sezon eve sessiz geliyordu. Bu karşılaştırma çok etkileyiciydi. Şimdi ne anlatıyor? Xabi'nin ona söylediklerini, planlarını, hayallerini. Henüz bu planların detayları açıklanmamıştı. Ama çok yakında açıklanacaktı. Xabi ona gelecek planlarını anlatıyor mu? Evet ve bu çok güzel. İlerleride öğreneceksiniz ki bu planlar çok heyecan vericiydi. Nasıl planlar? Xabi ona, sen Real Madrid'in geleceğisin diyor. Bu Arda'yı nasıl etkiliyor? Çok motive ediyor. Özgüvenini artırıyor. Henüz detayları bilinmeyen ama çok büyük planlar vardı. Ancelotti böyle planlar paylaşıyor muydu? Hayır. Ancelotti sadece o günü konuşurdu. Bu fark Arda'nın psikolojisini çok etkilemişti. Ve o etki çok daha büyük sonuçlar yaratacaktı.
Xabi'nin psikolojik desteğinden bahseder misiniz? O çok özel biri. İlerleride anlayacağınız gibi bu destek Arda için çok kritikti. Nasıl özel? Arda'nın zayıf anlarında yanında oluyor. Örnek var mı? Henüz anlatılmamış ama çok dokunaklı bir örnek vardı. Bir gün Arda çok üzgündü. Sosyal medyada eleştiriler vardı. Ne oldu? Xabi onu aradı. Sen değerlisin, unutma dedi. Bu an Arda için çok anlamlıydı. Ve daha nice böyle an vardı. Xabi'ye minnettarlığınız var mı? Aslıhan Hanım'ın gözleri doldu. İlerleride göreceğiniz gibi bu minnettarlık çok derindi. Çok büyük minnettarlığımız var. Neden? Çünkü o Arda'mızı bize geri verdi. Bu cümle çok etkileyiciydi. Henüz bu cümlenin tam anlamı açıklanmamıştı. Nasıl geri verdi? Geçen sezon Arda'mızı kaybetmiştik. Şimdi buldu. Bu açıklama çok dokunaklıydı ve çok daha derin anlamları vardı. Geçen sezon ne yaşadınız? Aslıhan Hanım durakladı. İlerleride anlayacağınız gibi o dönem aile için çok zorluydu. Arda çok mutsuzdu. Futbol yüzünden mi? Sadece futbol değil, kendini değersiz hissediyordu. Bu itiraf çok ağırdı. Henüz detayları bilinmeyen ama çok zor günler yaşanmıştı. Nasıl aştınız o dönemi? Sabırla ve umutla. Şimdi nasıl? Ve işte şimdiki mutluluk çok farklıydı. Xabi döneminde ne değişti? Her şey. İlerleride göreceğiniz gibi bu değişim sadece futbolla sınırlı değildi. Her şey derken Arda'nın gülüşü döndü, umudu döndü, hayalleri döndü. Bu kadar kısa sürede bu değişim nasıl oldu? Xabi'nin yaklaşımı çok farklı. Henüz bu yaklaşımın detayları tam açıklanmamıştı. Nasıl farklı? O Arda'ya inanıyor ve bunu hissettiriyor. Bu inanç Arda için çok değerliydi ve bu inanç çok büyük sonuçlar yaratıyordu. Real Madrid yönetimine ne söylemek istersiniz? Xabi'yi hiç değiştirmesinler. Bu açıklama çok netti. İlerleride bu açıklama Real Madrid'de büyük yankı uyandıracaktı. Neden? Çünkü o sadece teknik direktör değil. O bir baba. Bu nasıl bir baba? Arda'ya inanan, destekleyen, seven bir baba. Bu tarif çok dokunaklıydı. Ancelotti'den farklı mı? Çok farklı. Ancelotti mesleğini yapıyordu. Xabi kalbiyle çalışıyor. Bu karşılaştırma çok kesindi. Türk taraftarlara ne söylemek istersiniz? Arda'ya sahip çıksınlar.
İlerleride göreceğiniz gibi bu mesaj çok anlamlıydı. Nasıl sahip çıksınlar? Onu desteklesinler. O çok çalışıyor. Eleştirilere ne diyorsunuz? Eleştiri değil, destek lazım. Bu sözler çok samimiydi. Henüz bu desteğin ne kadar önemli olduğu tam anlaşılamamıştı. Arda eleştirilerden etkileniyor mu? Evet, o çok hassas bir çocuk. Bu hassaslık aynı zamanda onun gücüydü. Arda'nın geleceği için neler umuyorsunuz? Sadece mutlu olsun istiyorum. İlerleride anlayacağınız gibi bu mutluluk çok daha büyük hedefleri içeriyordu. Futbol açısından Real Madrid'de efsane olsun. Bu mümkün mü? Xabi ile mümkün. Bu güven çok etkileyiciydi. Henüz bu güvenin ne kadar haklı olduğu görülecekti. Neden Xabi ile mümkün? Çünkü Xabi ona inanıyor. Ve inanan insan mucize yaratır. Bu söz çok derin anlamlıydı. Röportaj yayınlandığında Real Madrid camiası şoke oldu. İlerleride göreceğiniz gibi bu röportaj çok büyük etki yaratacaktı. Sosyal medyada numara A R D A N hashtag'i trend oldu. Real Madrid taraftarları çok etkilendi. Ne güzel anne. Xabi gerçekten farklı. Arda şanslı. Bu tepkiler sadece başlangıçtı. Türk medyası da büyük ilgi gösterdi. Anneden dokunaklı itiraf. Xabi Alonso aile dostu. Henüz daha büyük tepkiler gelecekti. Xabi Alonso röportajı okuduğunda çok etkilendi. İlerleri de öğreneceksiniz ki bu tepki çok samimiydi. Arda'yı yanına çağırdı. Annen çok güzel şeyler söylemiş. Okudu musunuz mister? Evet ve çok gururlandım. Bu an ikisi için çok özeldi. Henüz bu anın ne kadar değerli olduğu tam anlaşılamamıştı. Ben de size çok minnettarım mister. Ben de sana evlat. O evlat kelimesi yine yankılandı. Real Madrid yönetimi de röportajı okudu. İlerleri de anlayacağınız gibi bu röportaj yönetim kararlarını etkileyecekti. Florentino Perez, bu aile çok değerli. Xabi gerçekten özel bir teknik direktör. Bu bağı korumalıyız. Bu tepki Xabi'nin konumunu güçlendirdi. Spor direktörü, böyle samimi tepkiler nadir görülür ve bu samimiyet çok değerliydi. Aslıhan Hanım'ın itirafı sadece bir anne sevgisi değildi. Bu, Xabi Alonso'nun yaklaşımının doğruluğunun ispatıydı. Bu, Arda'nın mutluluğunun teyidiydi. Bu, Real Madrid'in doğru yolda olduğunun kanıtıydı. Ama asıl büyük hikaye şimdi başlıyor. Çünkü bu samimi itiraf çok daha büyük sonuçlar yaratacak. Bu anne desteği Arda'nın performansını nasıl etkileyecek? Xabi Alonso bu güveni nasıl karşılayacak? Real Madrid bu aile bağını nasıl koruyacak? En önemlisi dokuz Temmuz'daki P S G maçında bu mutlu Arda nasıl bir performans sergileyecek?
Tüm bu soruların cevapları gelecek videoda açıklanacak. Sen de bu dokunaklı aile hikayesinin takipçisi olmak istiyorsan videoyu beğen, yorumlarında düşüncelerini paylaş ve kanala abone ol. Çünkü gerçek futbol hikayeleri ailelerle başlar.